İyi günler arkadaşlar. Şimdi madde döngülerinden itibaren konumuza devam edelim. Evet, inorganik maddeler dediğimiz cansız unsurların sürekli olarak cansız ortamdan alınıp canlı unsurlar arasında kullanıldıktan sonra tekrar cansız ortama verilmesine madde döngüsü denir. Örnek olsun diye mesela insanlar ne yapar? Cansız ortamdan oksijeni alır, kullanırlar ve dışarıya oksijenle karbondioksiti bağlayarak geri çıkartırlar. Burada bir nedir? Madde döngüsü söz konusudur arkadaşlarım. Biz madde döngüleri başlığı altında işte karbon döngüsü, azot döngüsü gibi unsurlardan yeri geldiğinde kısa kısa bahsedeceğiz arkadaşlar. Önce karbon döngüsü diyelim arkadaşlarım. E, biliyorsunuz e, tabiatta karbon e, karalarda, sularda, atmosferde ve canlılarda farklı şekillerde bulunur. Evet, karalarda kömür, doğalgaz, petrol, kireç taşı gibi efendim e, bolca bulunan doğal kaynakların içerisinde vardır. Sularda karbondioksit ve bikarbonat, yani çözülmüş karbonat olarak bulunur. Atmosferde karbondioksit halinde bulunur ki oranı son derece düşüktür biliyorsunuz. Canlılarda da yine organik moleküller, yani vücudun yapısı içerisinde canlı molekül halinde ne yapar? Karbondioksit ya da karbon bulunur arkadaşlarım. Evet, karbon döngüsü yine ekosistem içerisinde gerçekleşiyor. Atmosfer, litosfer, biyosfer, hidrosfer arasında gerçekleşir. Karbondioksiti kimler kullanır arkadaşlar? Ona bir bakacağız. Biliyorsunuz karbonun en önemli bağlarından bir tanesi e, oksijen olan izdivacı tabiri caizse karbondioksit. Onu kimler tüketiyor? Coğrafyacı gözüyle ona bakacağız. E, kar ve deniz bitkileri tarafından e, yapılan fotosentez, işte mavi yeşil algler ya da bitkiler tarafından yapılıyor biliyorsunuz arkadaşlarım. Ee, yine deniz hayvanlarının kabuk oluşumunda arkadaşlar işte e, midye, istiridye gibi, e, istakoz gibi deniz hayvanlarının kabuk oluşumunda karbondioksit kullanılıyor. Yine karbonatlı kayaçlar dediğimiz işte e, kalsiyum karbonat kireç taşının oluşumunda kullanılıyor. Petrol, kömür gibi yakıtların oluşumunda da yine e, karbondioksit e, tüketilir arkadaşlar. Karbondioksit peki nasıl açığa çıkar? Öyle bir soru sorulsa bir kere ben e, solunum yazmak istiyorum. Yani insanların solunumu ya da hayvanların solunumu sırasında e, ne yapar? Açığa çıkar karbondioksit arkadaşlar. Yangın kelimesini yazacağım ya da yanma olayı da diyebilirsiniz. Yanma olayı yazayım. E, bunun içerisinde ormanın yanmasını algılayın. Orman arkadaşlar. Ya da işte bir e, motor yazsam anlaşılır mı acaba? Benzin, mazotun yandığı motor ya da L P G'nin yandığı ortam algılayın arkadaşlarım. Yine e, karbonatlı kayaçların çözülmesi. Karbonatlı kayaçların çözülmesi sırasında da e, Karbondioksit açığa çıkar arkadaşlar. Evet. E, atmosferdeki karbondioksit miktarı belli. E, tüketilen miktarda karbondioksit sürekli atmosfere dönmemiş olsaydı, e, bilim adamlarının dediğine göre yaklaşık otuz beş yıl son, sonunda besin zinciri duracak ve hayat sona erecekti. Hani can çok, karbondioksitin çok olduğu yerler insan açısından biliyorsunuz zararlıdır ama eğer yeterince de karbondioksit sisteme dahil edilmezse bakın hayat sona erer diyor bilim adamları arkadaşlarım. Diğer bir e, inorganik unsur oksijen. Oksijen döngüsü de çok önemli biliyorsunuz. Hayatın idamesi için çok değerli bir e, gazdır. Atmosferdeki oranı biliyorsunuz yüzde yirmi bir. E, canlıların aldıkları besinleri enerjiye dönüştürebilmeleri için oksijen gerekir. Oksijen sularda çözülmüş olarak bulunuyor. Atmosferde atomik oksijen O e, sembolü, moleküler oksijen O iki ve ozon şeklinde bulunur arkadaşlar. Oksijenin kaynağı fotosentez ve fotoliz olayıdır. Oksijeni peki kimler tüketir sorulduğunda bize. Oksijen tüketildiğinde solunum sırasında insanlar tüketiyor arkadaşlar. Solunum. Yine yanma olayı arkadaşlar. İşte yanmadan kastımız fabrikadaki bir motorun çalışması, otomobilin çalışması arkadaşlar. Orada yanma biliyorsunuz, fosil yakıtlar yanıyor. Ya da bir ormanın yanması, bir kağıt parçasının yanmasını da burada kabul edin. Ya da işte sobamızda yaktığımız kömürü de yine bu grupta kabul edebilirsiniz. Yine oksijeni bir de organik maddelerin oksidasyonu sırasında organik maddelerin maddelerin oksidasyonu, oksidasyonu. Yani insanların ya da hayvanların yediği e, unsurların yakılması, işte enerjiye dönüştürme sırasında da yine oksijen kullanılır arkadaşlar. Atmosferin içerdiği oksijen miktarında bugüne kadar bir değişiklik olmamıştır. Niye? Çünkü sürekli fotosentez var ve dünyanın yüzde yetmiş birinin sularla kaplı olması, oradaki alglerin ciddi çalışması, o yüzde yirmi birlik oksijen oranı ne yapmaz? Ee, çoğu zaman değiştirmez arkadaşlar ve sabit kalır dostlarım. Azot döngüsü ilgili kısaca yorum yapalım. E, protein ve D N A'nın bileşenlerinden olan azot canlılar için önemli bir maddedir. Atmosferde bulunan azot bitkiler ve hayvanlar tarafından doğrudan kullanılmaz. <clears throat> Bitkilerin azotu kullanabilmesi için nitrit ve nitrata dönüştürülmesi gerekir arkadaşlar. Nitrit ve nitrat. Evet. Atmosferdeki yıldırım, yani elektrik deşarjları, volkanik faaliyetler sırasında ortaya çıkan elektrik deşarjları sonucunda azot oksijen ile birleşerek nitrit ve nitratlara dönüşür. Yani bağlanır. Nitratlar yağışlarla toprağa girerek bitkiler tarafından kullanılır arkadaşlar. Azotun bağlanması daha çok baklagillerin köklerinde yaşayan bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Ölen bitki ve hayvanların yapısındaki proteinler çürükçül bakterileri tarafından Amonyaka dönüştürülür yazıyoruz. Amonyaka dönüştürülür. Oluşan amonyak e, nitrifikasyon bakterileri tarafından nitrifikasyon bakterileri tarafından e, nitrit ve nitrat tuzlarına arkadaşlar. Nitrit ve nitrat tuzlarına dönüştürülür. Oluşan bu tuzlar bitkiler tarafından protein yapımında kullanılır. Bitkilerden diğer hayvanlara aktarılır. Azotun tekrar serbest azot olarak atmosfere dönmesi ise e, denitrifikasyon bakterileri tarafından gerçekleştirilir. Bunu da yazmak istiyorum. Denitrifikasyon ne kadar uzun kelime. Bakterileri tarafından e, tekrar ne yapılır? Sisteme dahil edilir ve bu şekilde döngü sağlanır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.